Bu Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'unda İsa diye aktardılar ama orada bir hata olabilir. İsa zannedilen Mehdi, o benim işte. Ve Muhammed Mehdi değil, orada bir hata var. Muhammedi Mehdi dersen gerçeği görüyorsun. Muhammedi Mehdi. Bağdadi oydu işte. Ama bu savaşın sonunu bilmiyordu demek ki Bediüzzaman. Ve savaşacak, şöyle yapacak diye işte şeyini falan böyle övgülerle bahsediyordu herhalde. Ama sonunu bilmiyordu. Sonu ne oldu? Anlatmıştım nedenini de. Rahmetli dedi. Neden? Çünkü Mesih sanılan Mehdi tanınamamıştı ben yani. Lucifer diye bilinen. Tamam mı? Nurcular, jeton düştü mü? Irak'ta kimse yok. Mekke'de. Mekke'de kimse yok. Kabe'de şu anda yarrak gibi kule var. <laughs> Anladın mı? Mehdi gerçekten oralardaysa o kuleyi yıktırdı önce. <sighs> Evet. Onu Bağdat'ta deniyordu işte. Rahmet dileriz. Gammazlandı. Üçüncü oldu, dördüncü ben. Evet, doğrusu böyle. Bu Nurcular ama kafa karıştırıcı adamlarsınız ya. Doğrusunu söylesene. Mesih, İsa diye anlatıyorsun beni orada. Mesih sanılan Mehdi. Doğrusu o. Ben. Mesih sanılan Mehdi. Kur'an'la hükmediyorum. Doğru. Hadislerde eleme düşünüyorum. Evet doğru. Yalan hadis dolu. Bana Deccal diyorlar orada. Hı-hı. Kaynak kirli kaynak. Önce bunu fark edin. Tamam mı Nurcular? Hı. Son Mehdi Bağdadi'ydi evet. Ve Mekke'de kimse yok büyük ihtimal. Tamam. Neyse. Şükür Tanrı'ma. Çözdük. Bediüzzaman tabii o Muhammed Mehdi değil, Muhammedi Mehdi olan Bağdadi'den bahsediyordu orada. Yanlış anlamışsınız. Muhammedi Mehdi o. Ve o ünvan Bağdadi'de. Torunu olan oydu. Tamam mı? Son Mehdi Bağdadi'ydi evet. Çözdük işi. Ve başka kimse yok. Kalan son Mehdi'yim doğru. Hı-hı. Yani Mekke'de kimse yok büyük ihtimal. Hı-hı. Ve seneye ya da şu önümüzdeki 200 sene içinde bir bombardıman yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim tanınamamamın tanınamamamamamamamamia mamamia <laughs> Türkçenin azizliği tanınamamamamamamia tanınamamamamia'nın <laughs> neyse tanınamamanın bedelini ödeyeceksiniz. Ödeyecekler. Beni yok saydı Erdoğan çünkü.
Cübbeli, cübbesi hepsi yok saydı. Derin tek sandı. Bu yok sayılmanın bedeli olacak. Sanırım bu. Bombalanacaksın çocuklar ya. <laughs> Kusura bakma. Senin o cübbeli dedim bana sapık dedi ya. <laughs> Dolaylı yoldan. Sapıklardan sandı. <laughs> İdiot. Neyse, gerçek Mehdi benim, evet. Kalan son Mehdi. Sonradan ne olacak? Ne düşünüyorum, ne planlıyorum? Merak ediyorsan takipte kal. Ya da kalma, güle güle gidebilirsin. Sen bilirsin. Tercihsin. Ama benim ışık bende. Lightbringer dedikleri benim işte. <laughs> Tamam mı? Ya doğrusu satanist en doğrusunu o demiş, ışık getiren. Gerçi Truth de benzer anlamda, evet, Mehdi. Yani Mehdi, Lightbringer aynı kişi. <laughs> Şeytan falan diyelim. İsa da diyelim. Hı. Genelde İsa'nın, Musa'nın, Muhammed'in eğri yolda olan toplumlarına bir uyarıcıyım. Kur'an'da birleş diyecek olanım. Hadislerin hepsini atmayacağız tabii. Çok sağlam kaynak olabilecek hadisler var. Onlar hariç. İnkizitör tarzı uygulamalar böyle Kur'an'da olmayan, mesela zinaya örnek vereyim. Kur'an'da ölüm yok zina eden ama bunlar kızın kafasına eziyor. Tak, fındık kırar gibi <laughs> kırıyor. Aman Allah korusun. Onun gibi saçma uygulamalardan kurtulacaksınız işte. Evet, bidatlerden sizi kurtaracak olan Mehdi benim, evet öyle görünüyor. Mesih sanılan Mehdi. Lucifer sanılan da diyebilirsin. Kimisi Lucifer diyor. Kimisi Omen diyor. <laughs> Karanlık Prens, vay be. Biri Karanlık Prens diyor, kafir olan. Düz haçlı olan. Öbürü de ışık getiren diyor, zıttı. Tersini söylene ters haçlı doğrusunu görmüş, evet. Işık getiren benim, evet. İnşallah aydınlık günlerde buluşalım çocuklar. Mehdi burada, Lucifer ne diyorsun? Amen. <laughs> Tamam, çözdük ya. Ulan Nurcular. Ama kafa karıştırıcısınız ya. Neyse ki bu denk geldi. Muhammed yerine Muhammed'i yazdırdı Rab. Oradan çözdüm ben ya. Muhammedi Mehdi o. Onlar ya çeviri hatası var orada. O son Mehdi'ydi ve öldürüldü. Bediüzzaman öyle o olayları görmüş herhalde. Anlatmak istemiş. O sonunu görememiş demek ki. Onu da ben anlatıyorum sana işte. Bediüzzaman'a yardımcı oluyoruz. Ve kalan son Mehdi'yim doğru. O zaman bu ünvanı değiştirmeye gerek yok. Büyük ihtimal Mekke'de kimse yok. Tamam. Bu kadar, hoşça kal arkadaşım. Işık istiyorsan ışık getirene takılacaksın. Benim.
Eminim. Son kararım. <laughs> Neden son kararım? Ben kör değilim. Mehdiler anlatıldığını biliyorum. Aptal da değilim. Sağ kürek kemiği, sağ yanaktaki ben. Alnında yara izi, 3, 4, 5, 6 işaret, hatta belki daha fazla işaret bende. Bunları göre göre ben hiç kimse değilim diyemem. Ben Hazreti salak değilim. O cübbelidir salak. <laughs> Tek Mehdi varmış gibi anlatıyor. O da Muhammed'in torunu olan işte Bağdadi'ydi. Uymuyorsa o yok değildir değildir. Tek kişiye bağlıyor lan. Diğer Mehdileri ne yapacaksın? İsa zanneden Mehdi var bir de burada idiot. Bak kafanızı karıştıracak, terk edin şu adamı. Alim falan değil o. Alim olan benim ben. Hı. Arapçası var. Bir avantajı yok. Başka bir şey yok. Hı, tamam. Bu kadar. Başka yalnız bir cezalandırma olacaktır. Beni yok sayanlar. Şu önümüzdeki yıllarda yukarıdaki size bir fatura kesebilir. <laughs> Yunanlı olur, Biden olur. Bütün ordular Allah'ındır. Çünkü siz Mesih sanılan Mehdi'yi Deccal dediniz. <laughs> Papaz aristlerine kandınız çocuklar. Bir ceza gelebilir, uyarayım. Neyse, bombardımandan sonra kalanlarınızla buluşuruz. <laughs> Hoşça kal. Hoşça kal. Ses gitti be. <laughs> Tamam, hoşça kal arkadaşım. Çoğunuz tanıyamadınız ama Rabbin hükmü, benden bilmesi. Ben bombalatmıyorum. O kızıyor da bombalatıyor. İşaretler bende. Niye tanıyamıyorsun? Niye cübbeliye inanıyorsun da gerçek Mehdi'ye inanmıyorsun? Artık benden bilmiyorum. Ceza yukarıdan olacak. Yunan size musibet edecek büyük ihtimal. Ne diyeyim? Tanımalıydınız çocuklar. İşaretler bendeydi. Peki. Kader. Sonunda tanıyacakmışım da bombardımandan sonra herhalde. Artık kaçıncı sağ kalacaksa bilmiyorum. Kader. Yani neden bu kadar sert bir yanıt var yukarıdan? Cevap var. Çünkü Muhammed'i yalancı çıkarmış oluyorsunuz çocuklar. Anlattı bendim, evet. Tercihsin. Tamam. Bombardımandan sonra görüşürüz çocuklar. İyi eğlenceler. <laughs>